Tropik Meseleler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Goji'yi ziyarete gidiyorum. Limonata satmaya başladı. Merhaba Goji. İşlerin iyi gitmiyor gibi.
Evet Kiko. Herkes limonatayı Lemur'dan alıyor. Kimse benim limonatamı içmek istemiyor.
Acaba neden böyle oluyor? Bu sorunu nasıl çözebiliriz?
Bence tezgahı çok güzel. O yüzden ondan alıyorlar.
Hadi senin tezgahını da güzelleştirelim.
Hadi o zaman.
Çok güzel oldu tezgahın. Bakalım neler olacak. Limonları getireyim.
Hı? Ne oldu? Neye bakıyorsun? Bu da işe yaramadı. Kesin limonatasının içine ekstra bir malzeme katıyor.
Biz de katalım o zaman.
Ne katsak? Biber katsak güzel olur mu?
Pek sanmıyorum Goji.
Peki ya turşu?
O da uygun olmaz.
Çilek?
Bak işte o olabilir.
Çilekli limonatam var. Hadi gelin deneyin.
Galiba bu da işe yaramadı. Belki ilgi çekici bir kostüm giyersek dikkat çekebiliriz.
Nasıl yapacağız Kiko?
Bunu bana bırak. Bir limonata alabilir miyim?
Alabilirsin. Al, bardak orada.
Sen versene Goji.
Orada duruyor zaten. Kendi alabilir.
Tamam, sorun değil. İstemiyorum, vazgeçtim.
Sen bilirsin.
Goji, gelen herkese böyle mi davranıyorsun?
Evet. Ne var ki bunda?
Gel seninle Lemur'un limonatasından alalım.
Hayatta olmaz.
Başka türlü anlamayacaksın.
O zaman kılık değiştirip gidelim.
<laughs> Anlaştık.
Al bakalım tavşan kardeş. Bir daha geldiğinde sana havuçata yapacağım.
<laughs> Teşekkürler Lemur.
Görüşürüz tavşan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne isterdiniz?
İki limonata alalım.
Tabii. Hemen geliyor. Gözlüğün ne kadar yakışmış sana.
Öyle mi? Teşekkürler.
Çok şanslısın. Benim gözümü kapatacak bir gözlük yok. Baksana.
<laughs>
Alın bakalım. Afiyet olsun.
İyi de bu benim limonatamla aynı.
Çok normal. İçinde limon, su ve şeker var. E tabi birazcık da sevgimi katıyorum.
Bir dakika, sevgi mi? Nereden bulabilirim onu?
Tamam Goji, ben anladım. Hadi gidelim.
Kendinize iyi bakın. Yine beklerim.
Gördün mü bak, bir şey katıyor demiştim sana.
Goji, sevgi katmak öyle bir şey değil ki. Görmedin mi? Lemur gelenlere çok iyi davranıyor. O yüzden de herkes ondan limonata almak istiyor.
Bir limonata alabilir miyim?
Nasıl yani? Ben kötü mü davranıyorum?
Yani çok iyi davrandığı söylenemez.
Affedersiniz, bir limonata alabilir miyim?
Bence gayet iyi davranıyorum.
Pardon, bir limonata alabilir miyim?
Sen de bir dur. Ne limonataymış ya?
Ha? <laughs>
Yani evet. Bazen kendimi tutamadığım oluyor.
Ama kimse böyle birinden bir şey almak istemez. Sorun ne limonatanda ne tezgahında. Bence davranışlarını değiştirmeye çalışalım.
Tamam, hadi deneyelim. Ne istiyorsun ayı? Ne isterdiniz ayı bey?
Bir limonata alabilir miyim? Bol buzlu olsun.
Tabii şuradan alabilirsin. Hemen veriyorum.
Harika. Bu limonata baldan bile güzel.
Çünkü sevgimi kattım içine.
Eline sağlık.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Öğrendim bu işi Goji.
Teşekkürler Kiko.
Limonatanın çok güzel olduğunu duydum. Bir tane de ben alabilir miyim?
Hemen veriyorum.
Evet arkadaşlar, Goji'nin problemini çözdüğümüze göre hep birlikte limonata şarkısını söyleme zamanı.
Hayatta limonata gibidir. Bazen tatlı bazen ekşidir. Eğer ki tatlı dilli olursan her şey daha da güzelleşir. Limon limonata, limon limonata gibidir. Eğer ki tatlı dilli olursan her şey daha da güzelleşir. Limon limonata, limon limonata gibidir. Eğer ki tatlı dilli olursan her şey daha da güzelleşir. Limon limonata.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Tropik Meseleler.